Kim arkasında durursa dursun, kimden ne destek alırsa alsın, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni istediği kadar çalıştırmasa da çalıştırmasın, bundan sonraki süreçte Netanyahu ve çetesi, Siyonist İsrail rejimi yalnızlaşmaya mahkumdur.
Gazze'de soykırım uygulayan İsrail yönetimine sert tepki gösterdi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, habercilerin kaleminden Gazze ablukasının anlatıldığı Kuşatma kitabının tanıtım töreninde konuştu.
Çalışılan zulüm bir belge olarak insanlıkla buluşuyor.
Kitabın bir belge niteliği taşıdığını söyledi.
Kuşatma bir soykırımı
Bu sadece bir kitap değil, bir arşiv, bir belge. Anadolu Ajansımızın ve T R T'nin yapmış olduğu çekimler ve fotoğraflar Uluslararası Adalet Divanı'nda sunulan delillerin önemli bir kısmını oluşturuyor. Türkiye olarak bundan da iftihar ederiz.
sonuna kadar var olacak.
Törende C H P Genel Başkanı Özgür Özel de vardı. T R T Arapça ekibinin yaşadığı saldırıyı hatırlattı.
T R T'nin Arapça kameramanı Sami Şahade bir saldırıda sağ bacağını kaybetti. Dünyanın bir yanındaki zulmü, bir yanındaki baskıyı, bir yanındaki katliamı birileri karartırken onu bütün dünya kamuoyuna mal etmek için bacağını feda etmek, canını vermeyi göze almak her türlü övgünün, her türlü kahramanlığın üzerindedir.
Filistin'de her sabah doğan güneş, esenleyen yaprak.
Kitabı hazırlayan Türkiye Haber Kameramanları Derneği Başkanı Aytekin Polatel de İsrail'in saldırılarında yüz elli habercinin hayatını kaybettiğini söyledi.
İsrail'in yandaşı olmayan her birey, ister insani yardım kuruluşu çalışanı, ister basın mensubu olsun, bir terörist, bir düşman muamelesi görüyor. Bugün sayısı yüz elliye yaklaşan meslektaşımız habercilik ve gerçekler uğruna bölgede hayatını feda ettiler.
Ki plaketlerini vermek üzere.
Gazze'de yaşanan insanlık dramının dünyaya ulaştırılmasında büyük bir rol oynayan T R T ekipleri de unutulmadı. Muhabirler Damla Bürçeler, Doğancan Aksoy ve Ceyda Muslu'yla kameramanlar Abdullah Cenk Şenoğlu, Bülent Uzun, Yetkin Torlak ve Mehmet Çağlar Öztürk ödüle layık görüldü. T R T Arabi ekibinden Sinan Demirkaya ve Nurullah Aydın da ödül alan isimler arasında yer aldı.
Çok teşekkür ediyoruz.